Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler ile birlikte iPhone 17 hakkında konuşacağız. Bu model toplamda 78.000 lira seviyesinde bir başlangıç fiyatına sahip. Hazırsanız videomuza başlıyoruz. Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bu modelde ise iPhone 17 Pro Max ve MacBook'larda gördüğümüz Center Stage özelliği var. Yani bu ön kameranızı kullanarak onu hiçbir şekilde döndürmeden doğrudan dikey fotoğraflar çekerken hem de yatay fotoğraflar çekebileceğiniz bir özellik. Bu özellik gerçekten çok faydalı olmuş. Bununla birlikte iPhone 17 A19 çip ile birlikte karşımıza çıkıyor ve bu Apple'ın en iyi çipleri arasında yer alıyor. Çok iyi performans sunan bir çip arkadaşlar. iOS 26 ile birlikte yenilenmiş bir iPhone arayüzü karşımıza çıkmakta. Bununla birlikte birçok özellik karşımıza gelirken Lucid Glass özelliği buradaki en göze çarpan özellik. Yine bu telefonda henüz ülkemize gelmeyen Apple Intelligence isimli bir yapay zeka hizmeti yer alıyor. Umarım bu yapay zeka hizmeti yakında ülkemize açılır ve içinde çok güzel özellikler yer alıyor. Ve iPhone 17 ile iPhone 15 Plus'ı kıyasladığımızda 120 Hz'e kadar ProMotion 6.3 ekran yer alıyor. 18 megapiksellik Center Stage ön kamera, 48 megapiksellik Dual Fusion kamera, çizmeye 3 kat dayanıklı Ceramic Shield ekran ve 4 saate kadar daha fazla video oynatma, %40'a kadar ise daha hızlı CPU karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir. Yine bu modelde 6.3 inçlik bir ekran yer alırken 256 GB'lık başlangıç depolama seçeneği yer alıyor. 8 GB'lık RAM ile birlikte 3692 mAh'lik batarya ve IPX8 suya dayanıklılık ile karşımıza çıkıyor bu telefon. Ekran tarafına baktığımızda OLED bir ekran karşımıza çıkarken 1206'ya 2622 piksel Full HD Plus bir ekran var. Ve 460 ppi'lık bir ekran karşımıza geliyor arkadaşlar. 120 Hz ProMotion bir ekran varken Ceramic Shield Glass Gen 2 ve 16 milyon renk seçeneği yer alıyor. İşlemcisine baktığımızda piyasadaki en iyi işlemcilerden bir tanesini görmekteyiz. A19 ile birlikte 6 çekirdek 64 bitlik bir işlemci, Apple GPU var, 3 nanometre ve 8 GB'lık desteği var hafıza bakımından.
Yine bu telefonda 48 megapiksellik Fusion kamera yer almaktadır. 120 derece geniş açı kamerası ise yine 48 megapiksellik bir Fusion kamera ve 18 megapiksellik ön kamerası yer almaktadır. Son olarak bu telefonda 3692 mAh'lik bir batarya yer alıyor. 27 saat pil gücü var. USB Type-C ile birlikte şarj olabilirken 20 dakikada yaklaşık %50 şarj desteği yer almaktadır.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.